Merhaba arkadaşlar, K P S S tarih yolculuğumuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bütün bir kıtanın çehresini sonsuza dek değiştiren o devasa olayı, yani kavimler göçünü ve onun sonuçlarını sınavda çıkacak şekilde ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İşte bugünkü konumuzun neden bu kadar önemli olduğunu tek bir cümlede özetleyen o can alıcı soru. Cevap, tarihin akışını değiştiren dev bir domino etkisine sahip o büyük olayda gizli. Kavimler göçü. Peki bu bölümde bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce o büyük domino etkisini, yani kavimler göçünü konuşacağız. Sonra sahneye Avrupa Hunları ve Atilla çıkacak. Ardından Avrupa'daki diğer önemli Türk boylarına ve Türk tarihinin en ilginç devletlerinden Hazarlara göz atacağız. En sonda da her şeyi toparlayıp hap bilgilerle ve mini bir testle konuyu zihnimize kazıyacağız. Hikayemiz sandığınızın aksine Avrupa'da değil, ta Orta Asya'da başlıyor. Hunların Çin baskısıyla batıya doğru ilerlemesiyle fitil ateşleniyor ve tarihin en büyük zincirleme reaksiyonlarından biri başlıyor. Şimdi bu kavimler göçünü gözünüzde canlandırmanın en iyi yolu onu dev bir domino taşı dizisi olarak düşünmektir. Balamir komutasındaki Hunlar ilk taşa dokunuyor, o taş önündeki Cermen kavimlerine yani Gotlara, Vandallara çarpıyor. Onlar da can havliyle Roma sınırlarına yığılıyor. Peki sonuç? Bu devasa baskıya dayanamayan koskoca Roma İmparatorluğu ortadan ikiye ayrılıyor ve bu kaosun küllerinden bugünkü Fransa, Almanya, İngiltere gibi Avrupa devletlerinin temelleri atılıyor. Arkadaşlar şimdi geldik en ama en önemli kısma. Buraya bir yıldız atın, fosforlu kalemle üzerinden geçin. Kavimler göçünün sonuçları ÖSYM'nin sormayı en sevdiği yerlerden biridir. Roma'nın ikiye ayrılması, feodalitenin doğuşu, skolastik düşüncenin yükselişi ve tabii ki bir çağın kapanıp yenisinin açılması. Bunların hepsini adınız gibi bilmeniz lazım. Peki neydi bu feodalite, yani derebeylik? Şöyle düşünün, Roma gibi merkezi bir güç yıkılınca ortalık karıştı. Herkes kendi başının çaresine bakmaya başladı. İşte bu kaostan gücün toprağa ve yerel beylere, yani senyörlere bağlı olduğu parçalı bir yapı doğdu. Artık tek bir imparator yok, yüzlerce küçük derebey. Siyasi parçalanma yaşanırken zihinler de bir nevi zincire vuruldu. Skolastik düşünce dediğimiz şey aslında kilisenin ben ne dersem o doğrudur, sorgulamak yasaktır demesidir. Bütün bilim, sanat, felsefe, her şey dinin filtresinden geçmek zorundaydı. Bu da Avrupa'yı yüzyıllarca sürecek bir karanlığa, orta çağa soktu. İyi de bu koca göçü başlatan, bütün Avrupa'yı titreten Hunlara ne oldu? İşte şimdi göçün baş aktörlerine, yani Avrupa Hunlarına ve onların adıyla dünyayı titreten efsanevi lideri Atilla'ya yakından bakacağız. Tanrı'nın kırbacı. Düşünsenize, Avrupalılar Atilla'dan o kadar korkmuşlar, o kadar çaresiz kalmışlar ki onun gelişini Tanrı'nın kendilerini günahları için cezalandırmak üzere gönderdiği bir kırbaç olarak görmüşler. Bu lakap bile tek başına Atilla'nın yarattığı etkiyi anlatmaya yetiyor. Geldik klasik bir K P S S deneme sorusuna. Atilla, Roma'nın kapılarına kadar dayanmışken neden şehri almadan geri döndü? Bunun tek bir cevabı yok. Birincisi, Papa'nın yalvarması ve şehrin dini önemi var. İkincisi, Atilla zaten Batı Roma'nın işinin bittiğini, gücünün kalmadığını düşünüyor. Ve üçüncüsü, asıl büyük hedefi doğuda Sasani İmparatorluğu. Yani kararında hem stratejik hem de siyasi nedenler etkili olmuş. Atilla'nın mirası o kadar büyük ki adı sadece tarih kitaplarında değil, Almanların ünlü Nibelungen destanı gibi efsanelerde de geçiyor. Destandaki adı ne peki? Etzel. İşte bu ismi not alın, sınavda bir yerlerde karşınıza çıkabilir.
Elbette Avrupa'daki Türk varlığı sadece Hunlarla sınırlı değil. Onlardan sonra da pek çok Türk boyu bu coğrafyada iz bıraktı. Şimdi Avarlar, Uzlar ve Peçenekler gibi sınavda ayırt edici özellikleriyle sorulan diğer önemli gruplara hızlıca bir göz atalım. Bu tablo sizin adeta kurtarıcınız. Bakın, K P S S sınav notu sütununa odaklanın. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti kimdir? Cevap Avarlar. Malazgirt Savaşı'nın seyrini değiştiren, Bizans ordusundan Selçuklu tarafına geçen Türk boyları hangileridir? Cevap Uzlar ve Peçenekler. Bu bilgiler size net kazandıracak nokta atışı bilgilerdir. Şimdi de geldik Türk tarihinin belki de en sıra dışı, en kendine has devletine, Hazarlar. Onları özel kılan şey sadece savaşçı olmaları değil, kurdukları inanılmaz hoşgörü ve ticaret düzeniydi. Bakın, Hazarlar hakkında her şeyi unutabilirsiniz ama bunu asla unutmayın. Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk devleti Hazarlardır. Bu bilgi tek başına bir sınav sorusudur. Peki bu devletin sırrı neydi? bir. Dönemin en önemli ticaret yollarından Kürk yolunu kontrol edip zenginleştiler. iki. Pax Hazarica yani Hazar Barışı denen bir dönem yarattılar. Düşünün, mahkemelerinde Müslüman, Hristiyan, Yahudi yargıçlar bir arada karar veriyor. Bu müthiş bir hoşgörü seviyesi. Üstüne bir de ücretli ordu kurarak ne kadar teşkilatlı olduklarını göstermişler. Evet, harika gittik. Şimdi zihnimizi toparlama ve en kritik noktaları son bir kez daha gözden geçirme zamanı. Sınavdan önce mutlaka bilmeniz gerekenler geliyor.
İşte özetin özeti bu. Gerekirse hemen şimdi bu slaydın ekran fotoğrafını alın. Kavimler göçünün sonuçları: Atilla, Avarlar, Peçenekler ve Uzlar, Hazarlar ve İtil Bulgarları. Bu maddeler K P S S'de bu konudan gelecek soruların neredeyse tamamını kapsıyor.
Evet, teoriyi öğrendik. Şimdi sıra pratikte. Bakalım öğrendiklerimiz ne kadar aklımızda kalmış. Size beş tane tam K P S S ayarında soru soracağım. Hazırsanız kendinizi test etme zamanı. İlk sorumuz geliyor. İstanbul'u kuşatan ilk Türk topluluğu hangisiydi? Haydi bakalım, kısa bir düşünme payı.
İkinci soru. Kavimler göçünün en önemli siyasi sonucu neydi? Avrupa'da ortaya çıkan o parçalı yönetimin adı neydi?
Üçüncü soru. Alman destanlarında bile adı geçen, Etzel olarak bilinen o büyük Hun lideri kimdi? Dördüncü sorumuz. Dini yapısıyla diğerlerinden tamamen ayrılan, Museviliği seçen tek Türk devleti hangisiydi? Ve son sorumuz geliyor. Peçenekler ve Uzlar. Malazgirt, bu üç kelimeyi duyunca aklınıza hemen hangi olay gelmeli? Evet, bakalım cevaplar neymiş? Birincisi Avarlar, ikincisi Feodalite, üçüncüsü Atilla, dördüncüsü Hazarlar ve beşincisi tabii ki Selçuklu tarafına geçmeleri. Nasıl geçti test? Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Eğer eksiğiniz varsa hiç sorun değil, hemen o konuyu hızlıca bir tekrar edin. Unutmayın, önemli olan sınavda doğru yapmak. Ve bitirirken sizi bu derin soruyla baş başa bırakıyorum. Düşünsenize, o büyük göçler hiç yaşanmasaydı ne Roma bölünürdü ne bugünkü Avrupa milletleri ortaya çıkardı. Dünya bambaşka bir yer olurdu, değil mi? İşte tarih böyle bir şey. Anlattığımız bu olaylar bugünkü dünyamızın temel taşlarıydı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize sınavda bol şans.